Son günlerde eli tabancalı adam bana hayatımda bir kere olsun şerefli bir hareket yapmamı teklif ediyor ve ben onu kafamdan uzaklaştırmak için bin bir hileye başvuruyorum. Tutunamayanları filan araya sokuyorum. Bu arada kendime de acındırmak istiyorum. Tutunamayanlar arasında şerefli bir yeri olan Süleyman Kargı'yı da almak isterim. Bütün tanıdıklarımı ölmüş gibi düşünüyorum nedense. Hepsi için anma törenleri düzenlemek istiyorum. Hepsi de sizden iyi olmasın, çok iyi insandı. Süleyman Kargı bin dokuz yüz yirmi ikide Kıbrıs'ın Yeşil kasabasında dünyaya geldi. Küçük yaşta Anadolu'ya göç etti. İlkokulu bitirdikten sonra Sanat Enstitüsü'ne giderek duvarcı ustası olmak üzere eğitim gördü. Bünyesinin zayıflığı yüzünden inşaatlarda kısa süre, kısa bir süre çalışabildi. Bir gün tuğla taşırken apandisiti patladı ve ölümden zor kurtuldu. İyileşmesini Tanrı'nın kudretine bağladı ve eski yazı öğrenerek kendisini din adamı olarak yetiştirmeye başladı. Köyleri gezerek vaizlik yaptı. Güney illerinde sıtmaya tutuldu ve tedavi için gönderildiği hastanede yanındaki yatakta yatan bir teknisyenin tavsiyesine uyarak öğrenimini tamamlamak için tekniker okuluna gitti, girdi. Bu sıralarda ilahi bir biçimde, ilahi biçiminde şiirler yazıyordu. Kadınlara duyduğu ilgiyi yenemeyeceğini anlayınca din işlerini bıraktı. Basit kadınlarla küçük maceralar yaşadı. Aynı zamanda felsefeye de merak sarmıştı. Elinde kitabı parklara gidiyor ve bu arada parka gelen kadınlara ilgi, kadınlarla ilgilenerek maceralarını sürdürmeye çalışıyordu. Kadınlardan bir iki küçük hastalık da kaptı. Ayrıca onlara felsefeden bahsetmek fırsatını da bulamıyordu. Kadınlar arasında güzel çirkin diye bir ayrım yapmaması başarısını kolaylaştırıyordu. İşinde titizdi, zevkli giyinmezdi. Fakat para parka giderken muhakkak tıraş olur, temiz gömlek giyer ve ayakkabılarını boyatırdı. İçkiyi sevmekle birlikte kadınlar yüzünden bu tutkusuna fazla para ayıramıyordu. Tekniker okulunu bitirdikten sonra girdiği ilk işte eline üç yüz kırk sekiz lira geçiyordu. Bir arkadaşıyla paylaştığı eve altmış beş lira kira veriyordu. Eve bir kadınla geldiği zaman arkadaşının evde bulunmamasını sağlamak çok güç oluyordu. İçki ve kadın için ayda en az yüz yirmi lira ayırabiliyordu. Tutumlu olduğu için bir yıl içinde üç yıllık kira fazlasını biriktirerek tek başına bir oda tutmayı başardı. Bu sıralarda kadınlara ilgisini biraz gevşeyin, gevşediğinden onlarla ilişkiyi altı ay kadar bütünüyle kesti. Kant'ın metodunu uyguluyordu. Saçları beyazlaşmaya başlamıştı. Hem de sanatkarlar gibi. Şakakları kırlaşacağı yerde saçlarının arkası beyazlaşıyordu. Uzun tereddütlerden sonra saçlarını boyamaya karar verdi. Bıyıklarının siyah çıkması da işini kolaylaştıracaktı. Yakışıklı olduğu söylenemezdi. Bir yıl beş ay süreyle saçlarını boyadı. Boyanın kötülüğü nedeniyle saçlarının birkaç gün içinde morlaşması üzerine vazgeçti. Sakalı sertti ve evde tıraş olamıyordu. Bu yüzden her ay altmış liraya yakın berber parası veriyordu. Kadınlardan uzak durduğu süre içinde biriktirdiği parayla üç ay kadar bu barlara ve randevu evlerine devam etti. Saçlarını boyamaya bu devrede başlamıştı. Barda tanıdığı bir kabadayıyla iki kere esrar içti, beğenmedi. Dairede işe başladığının dördüncü yılında yerini yeter derecede sağlamlaştırdığı gerekçesiyle daktilosunu ve notlarını daireye taşıdı ve üç kişiyle birlikte çalıştığı odada kitabını yazmaya başladı. Bu sırada kitabına ilgisini kaybetmeden çok genç kızlara düşkünlük gösterdi. Daireden çeşitli nedenlerle aldığı izinleri kız liselerinin kapısında geçirdi. Birkaç kız öğrenciyle de tanıştı. Saçlarını boyadığı aynı devre. Onlarla platonik bir ilişki kurmayı tercih etti. Kızlardan birinin evlenme amacıyla ilişkilerini tehlikeli bir yola sürüklemek istemesi üzerine bu devre, devreyi de kapadı. Hayatında boşluk olduğunu hissediyordu. İlk defa intiharı ciddi olarak düşündü. Bunun üzerine felsefe çalışmalarına ara vererek mizahi kitapları okumaya başladı. Hicivler ve, hicivler ve taşlamalar yazdı. Bu sırada askerlik görevini yapan Selim Işık'la tanıştı. Uydurma hayat hikayeleri düzenleyerek bir kitap yazma düşüncesini ona açıkladı. Sonra kitabı yazmaktan vazgeçti. Fakat Selim'in bu konuda teşebbüse geçmesi üzerine ona yardımcı oldu. Bu çalışmanın her ikisi, her ikisi için de bir yaşama gücü sağladığı söylenebilirdi. Felsefeyi ciddiye almayan bazı bölümlerini eleştirdiği bu eseri genel olarak onayladı. Çalışmanın ileride bastırılması düşüncesiyle Süleyman Kargı'da kalması kararlaştırıldı. Süleyman Kargı'nın edebi çevrelerle teması vardı. Birlikte bir süre içki içtiler. Bu arada Selim'in tanıdığı bir daktilo kıza karşı çekingen ve kararsız davranışını eleştirdi. Kızın evlenmeyi düşündüğünün anlaşılması üzerine Selim'e hak verdi. Kütüphane memuresi bir kızla tanıştı ve Selim'in itirazlarına rağmen onunla nişanlandı. Genç kız Selim'e düşmanlık göstermedi fakat alaycı bir tavır takındığı da gözden kaçmıyordu. Üniversitenin Üniversitenin sanat tarihi bölümünden mezun olan kızı Selim belli etmeden bir iki kere imtihan etti ve sonucun olumsuz olduğunu Süleyman Kargı'ya bildirdi. Süleyman Kargı'nın bu yargıyı kabul etmemesi üzerine ilişkileri bir süre bozulur gibi oldu. Burada Selim'in daha çok alınganlık gösterdiğini belirtmek gerekiyor. Ayrıca Süleyman Kargı'nın kıza Selim'in yapmış olduğu Çalışmadan bahsetmesi üzerine aralarında bir tartışma daha doğrusu daha oldu. Süleyman Kargı ara vermiş olduğu felsefe kitabının bir bölümünü yeniden yazmaya başladı. Selim onun evlenmesini bekliyordu. Bir gün Süleyman Kargı'nın evine gittiği zaman onun genç kıza bir mektup gönderdiğini ve bu mektupta evlenmekten vazgeçtiğini bildirdiğini öğrendi. Bu konu üzerine o gün ve daha sonra hiç konuşmadılar. O günkü konuşmalar sırasında Süleyman Kargı Selim'e şarkılardan meydana gelen çalışmasını çok beğendiğini ve son zamanlarda sık sık okuduğunu söyledi. Daha önce yapılan bir tartışmada nişanlı olduğu devrede çalışmayı yer yer zayıf bulduğunu söylemişti. Selim Işık da bu konuşmadan cesaret alarak Süleyman Kargı'ya giyimini beğenmediğini, elbiselerinin rengini ve dikişinin kötü olduğunu ve bozuk para cüzdanı taşımasını uygun bulmadığını açıkladı. Birlikte, birlikte Selim'in terzisine giderek Süleyman Kargı'ya iki takım elbise ısmarladılar. O günden sonra Süleyman Kargı bozuk paralarını bir süre pantolonun kemeri hizasındaki üst küçük ceplerde taşıdı. Cebinde taşıdı fakat sonunda Selim'in de rızasıyla o cebinde elini sokmanın güçlüklerini ileri sürerek aslan ağzı gibi açılıp kapanan bozuk para cüzdanını yeni baştan kat kullandı. Bir gün Selim'e edebi ve felsefi bütün çalışmalarını durdurmayı teklif etti ve bir süre hiç yazmadılar. Bundan sonra Selim, Süleyman Kargı'nın onayıyla şarkılarını şarkılarının açıklama bölümünü yazmaya başladı ve Süleyman Kargı'dan bu yeni bölümü Süleyman Kargı yazmış gibi göstermesine izin vermesini istedi. Bu isteği kabul edildi. Felsefi sistemlerin çokluğu ve kararsızlığı Süleyman Kargı'yı üzüyordu. Kitabını da bu nedenle yazıyordu. Değişmeyen bir sistem bulmak istiyordu. Geleneklerin üstüne çıkmak ve yeni bir sistem bulmak için özellikle modern felsefe akımlarını inceliyordu. Matematik bilgisinin yetersizliğinden yakınıyordu Selim. Birlikte matematik çalışmalarını teklif etti. Kitaplar satın aldılar. Yazın sıcağına aldırmadan çalışmaya başladılar. Selim'in modern matematiği bilmemesi nedeniyle bu çalışma kısa sürdü. Bir süre bir süre bıraktılar. Sonra gene başladılar. Selim Işık Süleyman Kargı için kütüphanelere gitti. Notlar çıkardı. Selim'in modern matematiği bilmemesi nedeniyle bu çalışma kısa sürdü. Bir süre bıraktılar, sonra gene başladılar. Selim Işık Süleyman Kargı için kütüphanelere gitti. Notlar çıkardı. Ee, bazen bir noktaya takılırdı ve saatlerce tartışırlardı. Sonunda kavga ederlerdi. Selim bununla birlikte bu çalışmalardan vazgeçmek istemiyordu. Üniversitede an, anlam, anlamadan geçtiği birçok konuyu yeni yeni anladığını söylüyordu. Dairede Süleyman Kargı'ya saygı gösteriyorlardı. Bir köşeye çekilip saatlerce kitabıyla uğraşması ve onu memurların gözünde büyütüyordu. Felsefeyle geçirdiği saatlerde çevresindeki konuşmaları, gürültüleri duymazdı. Akşam üzeri Selim uğradı. Selim uğrardı.
Aynı dairede çalışıyorlardı. Birlikte çıkarlar, gidip bir pastaneye otururlardı. Orada Selim'e o gün yazdıklarını okurdu. Sonra birlikte Selim'in evine giderler ve Selim'in yazılarını okurlardı. Selim dairede yazmazdı. Süleyman Kargı Selim'le birlikte büyük bir oyun, oyunun, hayat kadar büyük bir oyunun içinde olduklarını söylüyordu. Kimsenin bu oyuna karışmaya hakkı yoktu. Kimseyi bu oyunun içine almıyorlardı. Gerçeklerin de bozmasına izin verilmediği düzenli bir oyundu bu. Gerçeklerle uğraşmadığı oranda güç kazanan bir oyun. Gerçekleri kötü bir biçimde taklit edecekleri yerde hiçbir değer yargısının karışmadığı bir düzen ruhlarını geliştiriyordu. Hırslardan ve kıskanmalardan uzak hayatın içinde ve onun çirkinliklerine meydan okuyan bir davranıştı bu. Göze çarpmadan yaşıyorlardı. Bir tek kişi bile bu düzeni bozabilirdi. Bu düzenin dışındaki insanlara bu düzenin düzenden hiç söz açmıyorlardı. Bu konuda aralarının konuşmadan anlaş, anlaşmışlardı. Aralarında konuşmadan anlaşmışlardı. Bundan bahsetmek bile düzenlerini zedeleyebilirdi. Öyle bir dünyada yaşıyorlardı ki iki insanın yaklaşmasının, bir noktada buluşmasının hemen hiç mümkünü yoktu. Bu bakımdan bu değerli yaşayışın korunması gerekiyordu. Aralarında kelimeleştiremedikleri düşüncelerin var olduğuna inanıyorlardı. Bu inanç sonsuz bir hoşgörüyü getiriyordu. Süleyman Kargı Selim'in terzisine diktirdiği elbiseleri çok dar bulduğu halde giyiyordu. Selim Işık da Süleyman Kargı'nın titizliğiyle alay ettiği halde yemekten sonra bulaşıkları Süleyman'ın evinde hemen mutfağa götürüyor ve yıkanması, yıkanmasına yardım ediyordu. Dostluk kelimesinden bile bahsetmeye korkuyorlardı. Meyhanede içerlerken Süleyman Kargı Selim'e sormadan Selim'in sevdiği mezeleri ısmarlıyordu. Bu davranışın da ne resmi çekilebilir ne de yazısı yazılabilirdi. Selim fazla içtiği zaman Süleyman Kargı'nın koruyuculuk taslamıyordu ona. Bununla birlikte Selim sarhoşluğun etkisiyle içki içtiği için Süleyman'ın kendisine baskı yaptığından yakınıyordu. Kaldırımlara oturup Süleyman'ı zor durumlarda bırakır, bırakıyordu. Ertesi günde hepsini bilerek yaptığını, hepsini Süleyman'a inat yaptığını, ayıp olsa da yapacağını söyleyerek övünüyordu. Süleyman da dur şimdi diyordu. Dur şimdi onu bırak. Onu bırak da bugün yazdığım sayfayı dinle. Yazın sonunda askerliği biten Selim Işık şehirden ayrıldı. Süleyman Kargı'yı bir daha görmedi. Fakat istediği zaman onu yeniden bulacağını biliyordu. Süleyman Kargı ona bir iki mektup yazdı. Yaşadığı şehrin ve kendisinin tatsızlığından bahsetti. Kendisini beğen, kendini beğenmiyordu. Gittikçe kendisine daha çok kusurlar buluyordu. Böbrekleri ağrıyordu.
Hastaneye yatması gerekiyordu. Kadınlarla buluşmaktan artık hoşlanmıyordu ve saçlarını boyamak istemiyordu. Selim'in şarkılarını okuyor ve gene, gene beğeniyordu. Yeni bir salata yapmasını öğrenmişti. Her gün salata yiyordu. Doktorlar içkiyi yasak etmişlerdi zaten, canı istemiyordu kendini. Evde kalmış bir kıza benzetiyordu. Dükkanlarda satıcılarla kavga ediyordu. Bozuk para çantası kullanma huyundan bir türlü vazgeçemiyordu. Süleyman Kargı bu satırların yazarlarına göre hiçbir hiçbir zaman kendine ihanet etmedi ve gene de bu satırların yazarının her zaman saygısını kazandı. Bu satırların yazarı kendinde küçücük küçük bir yaşama gücü bulsaydı Süleyman Kargı'ya giderek ona sığ, ona saygılar sunardı. Onun düzenini sürdürmesini ve, ve varlığını korumasını bütün kalbiyle diler. Süleyman Kargı'yı araya sokarak kendimi yumuşatmaya çalışıyorum. Dokunulmadık bir hatıra, kirletilmedik bir hayal bırakmadan her şeye saldırıyorum can, can kaygısıyla. Süleyman Kargı ile aramızda sessiz anlaşmayı da bozdum. Sonunda bu gidişle haysiyetimi, haysiyetimi bütünüyle kaybedeceğim. Hiçbirinin beni kaldıramadığını gördüğüm halde kutsal saydığım bütün değerleri birer birer yok ediyorum. Bu neden bu defter deftere başladığımdan beri çeşitli maskaralıklarla kendimi kendi gözümde küçülterek durumu gittikçe bir çıkmazın içine sokuyorum. Bütün hayatım boyunca denediğim ve faydasını gör, görmediğim usullerle onlara tekrar tekrar başvurarak her gün beynimi biraz daha boşaltıyorum, hafifletiyorum. Bu nedenle kafatasımı bir duvara çarpınca kırılıp dağılacak cam bir küre gibi hissediyorum. Bir an önce bitirmeliyim bu işi. Çok gürültü çıkarmadan son vermeliyim bu gidişe. İşin içine Günseli'yi de karıştırmadan, ona duyduğum ona duyduğum saygıyı da kaybetmeden davranmalıyım. Ayrıca Günseli'yi düşünerek işimi zorlaştırmamalıyım. Düşünce, düşünce kara, el yatkın, zehir gerektiği gibi zaman uygun, tam mevsimi gören yok. Ey tabancalı adam, bitir işimi. Adamların yaklaştığını duyuyorum. Kapıyı açıp her an içeri girebilirim. Elinde tabanca olduğunu biliyorum. O elini cebine atıp çıkarmadan biliyorum. Elimi ayağım, ayağımı yerinde hissediyorum. Kapıyı araladığı zaman hazır olmalıyım. Kendimi kaybetmemeliyim. Bir trajedi havası vermeliyim. Vermemeliyim. Krilov gibi döneklik etmemeliyim. Bu daha öncelikle öncekilere benzemez. Hata yapmamalıyım. Hayatımda ilk defa bir kesinlik ve bütünlük göstermeliyim. Son sözü söylemeliyim. Eski sözlerim gibi kalabalık ve boşuna olmamalı.
Bu defteri Günseli'ye göndereceğim. Durumumu öğrenirse boş yere üzülmez. Bu gece iyi uyumaya çalışacağım. Yarın sabah bu defteri bitireceğim. Ondan sonra benim için artık kimse kötü düşmeyecek. Kötü düşünemeyecek. Bu defteri bir temenniyle gerçekleştireceğim. Bir temenniyle kapatacağım. otuz Nisan. Selim Işık bin dokuz yüz doksan dokuzda Ney kasabasında doğdu. Babası memurdu, annesi ise lise mezunu. Doğduğu sırada kasabada elektrik yoktu. Gaz lambası ışığında sabaha karşı dünyaya geldi. Bir yaşına kadar yalnız ana sütüyle beslendi. Dört yaşında te- teyyareci elbisesi giydi ve üç tekerlekli bisiklete bindi. Geçirdiği ağır bir hastalıktan sonra şişmanladı. Canı sıkıldıkça evlerinin önündeki köprünün üstünden geçe, üstünden dereye taşlar attı. Babasının dairesindeki Hüseyin Bey ona vapur resimleri çizdi. Altı yaşında büyük şehre gitmek üzere vapurla yola çıktı. Vapurda yalandan gazete satarak yolcuların sevgisini kazandı. Denizden korktu. Aynı yıl ilk seyrettiği Laurel Hardy filmiyle sinemaya başladı. Bu arada alttan arı, attan, arıdan ve horozdan korktu. Gemici elbisesini teyyareci elbisesinden daha çok sevmeye başladı. Etin kilosunun otuz beş kuruş olduğunu öğrendi ve bir daha unutmadı. Anasının kuzusu olduğu gerekçesiyle mahalle çocuklarının alaylarıyla karşılaştı. Onların horozdan korkmadıklarını görünce hayranlığını gizleyemedi ve alaylarına rağmen aralarında karışmaya çalıştı. Güneşe bakarken daima gözlerini kısardı. Bu yüzden o çağlarında çekilen fotoğrafları iyi çıkmadı. Ayrıca bazı fotoğraflarda kenarda kaldığı için yüzünün ancak yarısını, yarısı görünür. İki yaşında geçirdiği sıtmanın etkisiyle hızlı konuşmadığı için saklambaç oyunlarında sık sık ebe olmaktan kurtulamadı. Bu ebe ile onu dünyaya getiren ebe arasındaki ilişkiyi bir türlü bulamadı. Okula gittiği yılda öğrenciyle öğlenciyi karış, öğrenciyle öğlenciyi karıştırıyordu. Öğretmenini sevmedi. Koşmaca oynayamadı ve turmaca oyunlarını genellikle kaybetti. Bünyesinin zayıf olduğunu ileri sürerek ortaokulu bitirinceye kadar annesi tarafından yün fanila giydirildi ve muska takıldı. Karıncaları ezmenin günah olduğu söylendiğinden karıncayı incitmemeye çalıştı. Boyu uzun olduğu için sınıfın arka sıralarında otur, arka sıralarına oturtuldu. Gevezeliğe alıştı ve çok konuştu. Öğretmeni ona çenesi düşük dedi. Çok manzume ezberledi. Bayrak törenlerini sevdi. Takımlardan Galatasaray'ı tuttu. Tuttuğu takımın ilk maçını on bir yaşında görebildi.
Macun, halka ve leblebi şekerini sevdi. Elma şekerinden hoşlanmadı. Babasının tabancasının çalındığı günü hatırladı. Gün rahatladı. Tabancadan çok korkuyordu. Çok kurşun asker kırdı. Babasının daireden getirdiği resmi başlıklı kağıtlara tahrir vazifesi yaptığı için hocası tarafından azarlandı. Çocuk dergileri ve çocuk saati radyoda, radyoda dışında bir eğlencesi yoktu. Model uçak yaparken kalın ve ince eğeleri iyi kullanarak pervaneyi düzgün bir şekilde bitirdiği halde gövdeyi tutturamadı. Yapılan yarışmada derece alamadı. Aynı çağlarda erik, kayısı, çağla, bademi birbirine karıştırıyordu. Oturdukları apartmanın arka bahçesindeki bir ağacın ve meyvelerden hangisini verdiğini bilmiyordu. Yıllar sonra aynı apartmanı ziyaret ederek bu hususu öğrenmek istediği zaman bahçeye dükkanlar yapılmış olduğunu ve dolayısıyla adını bilmediği ağacın yerinde bulunmadığını üzülerek gördü. Siyah karıncaları seviyor, kırmızı karıncaları ise sınıfın en haylaz ve yaşça en büyük kırmızı saçlı model uçak yarışmasını birincisi Ayhan'a benzedikleri için çok hain buluyordu. Ayrıca kırmızı karıncaların insanı ısırdığı söyleniyordu. Belki de bu karıncaları ezmek günah değildi. Belki de şimşekten korkuyorlardı. Yağmurlu havalarda pencerenin önünde durup dışarısını seyrederken yağmurun kaldırımlara düşüşünü ve kaldırım taşlarının dibine, dibinden akıp gitmesini seyretmekten hoşlanıyordu. Bir şimşek görünce korkuyla geri çekiliyor ve Saffet ağabeyinin alaylarına hedef oluyordu. Saffet ona geri çekilmekle şimşekten kaçılmayacağını anlatmaya çalışıyordu boş yere. Korku mantıktan anlamıyordu. Saffet ağabeyinden de korkuyordu. Gene de onun sözlerini dinlemiyordu. Günahlarının sayısı gittikçe artıyordu. Hiç kitabı yoktu. Okumak ve ansiklopedileri karıştırarak ev ödevi hazırlamak için genel kitaplığı kitaplığa gidiyordu. Henüz ilkokul öğrencisi olduğu için aksi ve topal kütüphaneci ona roman vermiyordu. Bu beyaz sakallı ihtiyar yalnız ona değil, imtihan zamanlarında derslerine çalışmazlar diye lise öğrencilerine bile roman vermiyordu. Ayrıca ahlak bozucu olduğunu ileri sürdüğü Pitigrilli adlı bir yazarı tatil aylarında bile öğrenciyle öğrenciye okutmuyordu. Selim'e yalnız çocuk ansiklopedisi veriyordu. Selim'in ortaokula geçtiği yaz bu aksi memur izne çıktı ve Selim bütün Pitigrillileri bir solukta okudu. Memur izinden dönünce bu meseleyi kurcalamasından korkan Selim iki ay kütüphaneye uğramadı. Kapıcıları genç ve iyi kalpli bir adamdı. Penceresiz bir odada gündüzleri de ışık yakarak Oturuyordu. Yalnız bu oda çok sıcak olduğu için bahçede, bahçede kimsenin kullanmadığı çamaşırlıkta yatıyordu. Saklambaç yerleri olan odalar Selim'in hafız, hafızasında önemli yer tuttu. Komşusunun kızıyla kapıcı odasında, odasının yanındaki kömürlüklerin karanlık koridoruna saklandıkları gün Selim karanlıkta kızı görmemiş gibi yaparak hafifçe göğsüne dokunmuştu. Ayhan bu olay dolayısıyla Selim'e çok baskı yapmıştı. Selim'in kıza kötü şeyler yaptığını ileri sürerek olayı kızın annesine anlatmakla tehdit etmişti. Sabri bu olayda tarafsız kalmıştı. Sonra Selim, Ayhan ve Sabri çok iyi arkadaş oldular ve yıllar sonra birlikte hayvanat bahçesine gittiler ve gizlice yanlarında götürdükleri iki kişi birayı ağaçların altında içtiler. İki şişe birayı ağaçların altında içtiler. Sabri domatesleri doğrarken bıçakla elini kesti ve o gün olmadık şeylere çok güldüler. Apartmanın karşısındaki berber Selim'le alay ediyordu. Onu çok süt kuzusu buluyordu. Berber kalfası Muzaffer'i de kekeme olduğu için durmadan konuşturuyorlardı. Böylece kekemeliği geçermiş. Bütün mahalle dedikodusunu yapıyorlardı. Selim'in bu korkaklıkla hayatta başarıya ulaşmasının zor olacağını söylüyorlardı. Ayrıca Arif Bey'in baldızıyla gizli bir ilişki, ilişki kurduğunu Selim Arif Bey'den roman alıyordu. Yahudi kadının kocasını yatak odasına kilitleyerek başkalarıyla gezip tozduğunu, Saffet'in babasının kızını odunla dövdüğünü anlatıyorlardı. Selim bu anlatılanlara inanmıyordu. Hizmetçi Gülsüm'ün masalla, masalları gibi uydurma geliyordu bu sözler. Bütün bu insanları Selim berberden daha iyi tanıyordu. Evlerine girip çıkıyordu. Bilinecek bir olay olsa Selim'in haberi olması gerekirdi. Sen dersine çalış, daha bunları öğrenecek yaşta değilsin diyorlardı. Muzaffer ilkokulu çok zor bitirmişti. Selim'den birkaç yaş büyüktü. O hayata atılmış, hayata atılmış olduğu için konuşulabilir diyorlardı. Muzaffer saçlarını uzatıp arkaya bile tarıyordu. Selim'in saçlarını ise bütün itirazlarına rağmen hiçbir tarafa taranmayacak kadar kısa kesiyorlardı. Selim tıraş olmadığı zamanlarda berbere giderek karikatür dergileri okuyordu. Dükkanın sahibi olan bıyıklı berber değildi. Onun yanındaki koltukta çalışan şişman Osman Bey Selim'e okumadığı dergileri ayırıyordu. Genellikle bu çocuk büyük adam olacak gibi sözler dolaşıyordu ortada. Ne olacağını kimse söyleye, söyleyemiyordu. Fakat büyük olacağı hususunda herkes herkes birleşiyordu. Muzaffer'in ancak iyi bir berber olacağı, daha üstün başarılara ulaşacağı belli oluyor diyorlardı. Selim bu sözleri anlamıyordu. Birlikte oturup her meselenin yorumunu birlikte yaptıkları bu insanların dışında düşünemiyordu kendini. Görünüşte onların üstünde olan bir durumu yoktu. Fakat saçını bile istediği gibi kesmiyorlardı. Selim elle tutulur yakın başarılar istiyordu. Onun onu hayatın kötü yanlarından korumalarına dayan, dayanamıyordu. Saçlarını uzatırsa hemen baştan mı çıkacaktı sanki?
Hizmetçi kaçmış, bir hafta sonra ağlayarak geri dönmüş. Hayatta atılmak, hayata atılmak tehlikelerle doluydu. Muzaffer'in sivilceleri için berberlerin hazırladıkları ilaç bile bir fayda vermemişti. Yeni kapıcıdan kimse memnun değildi. Kapıcı odasına gitmek artık Selim'in içinden gelmiyordu. Oysa bu adamın daha becerikli olduğu görülüyordu. Odanın odasının duvarına astığı siyah bir kılıfın içerisinde, içinde sazı çalıyordu. İçindeki sazı çalıyordu. Muzaffer sakal tıraşı olmaya başlamıştı. Kendine şimdilik ustura kullanmaması ve makineyle Selim'in saçlarının kırptıkları sivri dişli makine kesmesini tavsiye ediyorlardı. Selim'in canı büyük adam olmak istemiyordu. Seyyar satıcılar bile Selim'i pek güzel aldatıyorlardı. Pazarlık edemiyordu. Zeytinin kilosu seksen kuruşa çıkmıştı. Evde huzursuzluk vardı. Sabri kızlarla dolaşmaya başlamıştı. Selim'e cinsel öğütler veriyordu. Sabri üç dersten, dersten ikmale kalmıştı. Onu ikmale bırakan matematik hocasını bir öğrenci bıçaklamıştı. Bütün olaylar uzakta oluyordu. Selim bütün Selim Selim büyük adam olmayacağını hissediyordu. Belki Türkiye savaşa girerse Selim'in büyük adam olma meselesi unutulur ve Selim de Selim de bu kadar insana karşı mahcup olmazdı. Kimse ağır savaş yılları içinde yetişen bir çocuğa büyük adam olmadı diye suç, suçlayamazdı. Selim büyük adam olmaktan kurtulmak için ağır bir hastalık bile geçirmeyi düşünmüştü. Ne yazık hastalık her istendiği anda gelmiyordu. Oysa afişlerde korkunç hastalıklardan bahsedilir, mikropların ve mikrop taşıyıcı böceklerin resimlerini Selim'in ilk misli kocaman böceklerdi bunlar. Selim'in iki misli kocaman böceklerdi bunlar, duvarlara asılıyordu. Bu böcekler Selim'in rüyalarına giriyordu. Annesi de başında bit bulmuştu. Saçları daha da kısa kesildi. Muzaffer'in eline makası vermişlerdi. Artık Selim'in saçının kesilmesini bazen ona teslim ediyorlardı. Yakında kafalık yakında kalfalık imtihanına girecekti. Onun da üzerinde fotoğrafı yapışık emniyet na, ehliyetnamesi pek yakında öteki berberlerininkinin yanına asılacaktı. Makas resimleriyle süslü bir diploma. Oysa Selim'in ilkokul diplomasını da elinden almışlardı. Ortaokula kayıt için gerekliymiş. Diploma da pek iyi bir şey ifade etmiyordu. Dişçinin haylaz oğlunun diploması bile hepsi pek iyiydi. Birinciliği de Mansur'a kaptırmıştı. Berber Osman Almanların Berber Osman Almanları tutuyordu. Onların bizim dostumuz olduklarını söylüyordu. Alt katta oturan Kafkas göçmeni Aziz Bey Rusların elinden çektiklerini anlatıyordu. Yerli kurşun kalemler boyuna kırılıyordu. Daha iki satır yazmadan kalemi bitiyordu. Alman kalemleri gelmiyordu. Tutum haftası düzenleniyordu. Yerli mallar haftası düzenleniyordu. Bol bol incir, üzüm yeniyordu. Ortaokulda her derse ayrı öğretmen geliyordu. Öğretmen denilmesine sinirleniyorlardı. Hocam denilmesini istiyorlardı.
Selim'in en küçük olaylarda yüreği ağzına geliyordu. Hocalardan korkuyordu. Fizikçi, tarihçi deneyim, deyimlerinden ürküyordu. Fizikçiden çekiniyordu. Not bulmaya başlamıştı. Orta ikide Türkçeyi severdi. Türkçeyi sevdi. Yeni şairlerden şiirler ezberletiyordu. Savaşın kötü bir şey olduğunu aşılamaya çalışıyordu öğrencilerine. Müzikçi kadın sivri burunlu ayakkabılarıyla çocukları ter, teklemeyi teklemiyordu. Ona evde kalmış deniyordu. Bazı çocuklar kısa pantolonlarının altın, altına derilerinin üstüne kopya yazıyorlardı. Selim'in yakın bir arkadaşı yoktu sınıfta. Bari başka bir ortaokulu, ortaokula gidiyordu. Sabri başka bir ortaokula gidiyordu. Ona uzun pantolon giydiriyorlardı. Oysa Selim'in boyu Sabri'den uzundu. Erol'un evine gitmeye başladı. Onunla dergi çıkardılar evde. Başka dergilerden resim ve yazı kopya edilerek bir kartonun üstüne yapıştırdılar. Erol'un annesinin verdiği verdiği yemekler az ve kötüydü. Para biriktirdikleri bir ev satın alacakları söyleniyordu. Birlikte bitmesi, bisiklete binmesini öğrendi. Yalnız yokuş yukarı çıkamıyordu. Sonunda onu da öğrendi. Sabri ile birlikte ehliyet aldılar. Babası Selim'e bisiklet almadı. Sabri'nin babasının, babası zaten fakirdi. Sabri'nin ağabeyi yazın çalışacak, çalışarak bir bisiklet aldı kendine. Onun bisikletine bindiler ama her gün istenmiyordu ki.